Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat. Düşünce ve Hayatta Kur'an-ı Kerim.
Efendim Vav Radyo'dan Düşünce ve Hayat programından sizi sevgiyle selamlıyorum tekrar. Şimdi programımızın ikinci kısmında Kur'an-ı Kerim'den Ahkâf Suresi'nden okumaya devam ediyoruz. 17. ayet-i kerimeyi okumuştuk. Çok enteresan bir ayet-i kerimeydi bu gerçekten. Daha doğrusu 15, 16 ve 17'de böyle müteakip bir şekilde benim düşünceme göre, yani biraz tabii yani şeye de uyuyor hakikaten. Yani böyle öncesiyle sonrasıyla böyle iyi olan, yani böyle bir çatışmayan bir insan ile babasını eleştiren, babasına çok kızan falan bir adam. Aslında babası doğru söylüyor iken yani böyle iki ayrı insan tipini ve iki ayrı evlat tipini burada anlatmış oldu. 14, 15 ve 16'da, 17'de pardon. 17'de de o farklı insan tipini, yani anne babasını, yani bana niye bunları anlattınız, bana tutturdunuz işte öldükten sonra dirileceğiz filan, bu konulara niye bahsettiniz diyen bir baba, evlat tipi vardı. Bunlardan söz etmiş oldu. Şimdi ondan sonra 18. ayete gelmiştik. 18'de şöyle ayet-i kerime: Ulaikellezine hakka aleyhimul kavlu fi umemin kad halet min kablihim minel cinni vel insi. İşte bunlar geçmiş ümmetlerdir. Kim? İnsan ve cinlerden olan ümmetler. Yani ümmet topluluk demek aslında. Yani bir topluluk. Yani bu sayı önemli değil burada. Yani belli nitelikler, belli özellikler ekseninde toplanmış olan bir topluluk. Bunlara topluluk diyoruz. Şimdi bu topluluklar insanlardan ve cinlerden olabilir. Yani bir takım cin cemaatleri var, bir takım insan cemaatleri var. Bunlar üzerine bu hüküm gerçekleşmiş oldu. İnnehum kânu hâsirin. Şimdi bunlar hüsrana uğramışlardır. Yani yukarıda bir evlat örneği verdi ama o evlat sadece bir evlat değil aslında. Yani birçok evlat böyle. Dolayısıyla bir toplumlar var, böyle gruplar var. Yani bunlar böyle helak olup gitmiş oldular demiş oluyor. Şimdi başka bir ayet-i kerime okuyalım. وَلِكُلٍّ دَرَجَاتٌ مِمَّا عَمِلُوا وَلِيُوَفِّيَهُمْ أَعْمَالَهُمْ وَهُمْ لَا يُظْلَمُونَ. Şimdi her birinin amellerine göre dereceleri vardır. Yani nasıl dereceler? Şimdi bu dereceler genellikle olumlu, yani müsbet anlamda kullanılır ve yani cennet ehli için olan şeylerdir bunlar. Amellerine göre diyoruz ama şimdi tabii yani ehl-i sünnet teorisinde bunu biraz tadil ediyoruz. Daha doğrusu bu ayet-i kerimeye bakarken biraz daha dikkatle bakıyoruz. Yani amellerini ihsan eden Allah onlara buna göre şeyler, yani dereceler de ihsan ediyor. Yoksa bir hak ediş, istihkak şeklinde değil bu. Böyle dereceler var yani şeyde dereceler var.
Mimma alimu. Ve liyuvaffiyehum a'malehum ve hum la yuzlemun. Şimdi onlara bir zulüm yapılmaz. Yani zulme uğramazlar ama amellerine bir karşılık verilir. Yani amellerine bir şey verilir. Bu ayet-i kerimeleri, daha doğrusu bu ifade biçimlerini birçok kez burada konuştuk. Burada yani herhangi bir şekilde istikaka, hak edişe gitmeden anlam vermek gerekiyor. Çünkü Cenab-ı Hak'la insan arasındaki ilişkide bir hak ediş söz konusu olmaz. Yani insan yani Allah'ın karşısında yani cenneti hak etmez, işte hatta mesela daha öncesinde mesela yaratılış hak etmez vesaire. Yani böyle konuşulur. Dolayısıyla böyle yorumlanır. Bu la yuzlemun zulme uğramazlar. Evet. Ve yevme yuradul lezine keferu alennâr. Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikumud dünya vestemta'tum biha fel yevme tuczevne azabel huni bima kuntum testekbirune fil ardı bi gayril hakkı ve bima kuntum tefsukun. Şimdi o gün kafir olanlar cehenneme sunulurlar, cehenneme arz edilirler. Ben şimdi mealde mesela o gün inkar edenler diyor. Şimdi kafir ne demektir? Yani bu bizim burada çok tartıştığımız bir konudur. Yani birçok kez yani dikkat çekmeye çalışmışımdır. Genellikle yani bugünkü Müslümanlar mesela bu kafir kelimesine neredeyse böyle ateist manası veriyorlar. Bu doğru değil. Yani kafir kelimesi dereceli bir şekilde yani ortaya çıkar. Birçok kafir biçimi vardır. Mesela itikatta kafir vardır. Diyelim ki itikatta birkaç türlü kafir vardır. Mesela müşrik başkadır. Ama mesela deist vardır. O da başka bir mesela kafir biçimidir. Ondan sonra mesela amelde kafirler vardır. Yani işte riyakar olanlar falan. İşte mesela ahlak, amelde diyorum, ahlakta. İşte amelde vardır mesela nankörlük edenler vesaire filan. Ama esas itibariyle Müslümanlıkta kafirliği belirleyen şey peygamberle ilişkidir. Yani peygambere iman edip etmemeyle ilgilidir. Dolayısıyla mesela bu kelime hiçbir şekilde şey anlamı vermemek lazım. Kafire böyle ateist manası vermemek lazım. Bu daha önce de çok izah ettiğimiz bir konudur. Onun için üzerine durmayayım. Şimdi yevme yuradul lezine keferu alen nar. Cehenneme sunulurlar. Yani ateşe arz edilirler. Ezhebtum tayyibatikum fi hayatikum. Şimdi yani sanki onlara denilir ki, yani bu esnada onlara denilir ki bütün iyilikleri, bütün güzellikleri dünya hayatında tükettiniz gitti. Tamam, tükettiniz gitti. Şimdi yani nasıl tükettiniz gitti? Yani aslında yaşamanın anlamını anlamadınız. Yaşamanın anlamını fark etmediniz. Çünkü dünya yani şöyle düşünülebilir. Yani o insanlar işte yoksullardır. Mesela değil mi? Yani kafirler yani illa zenginler, güçlüler, muktedirler falan değil. Bu adamlar yoksullardır, işte garibanlardır, şunlardır, bunlardır filan.
Peki bunlar hani dünya hayatında ne güzellik gördüler ki? Yani dünya hayatında sefalet gördüler değil mi? Şimdi böyle insanlarına baktığın zaman yani bu 20. yüzyıla gelene kadar, 19. yüzyıla gelene kadar zenginlik ya da işte böyle konfor, refah çok istisna bir şeydi. Çok müstesna bir şeydi. Yani çok az sayıda insanın erişebildiği bir şeydi. Bunun yerine daha çok açlık vardı, sıkıntı vardı, külfet vardı filan. O zaman şimdi burada mesela tayyibat nerede kaldı? Yani böyle iyilikleri, güzellikleri dünya hayatında tüketmek, dünya hayatında şey yapmak, bu nerede kaldı? Şimdi bence bu yaşamanın kendisidir. Yani yaşamanın kendisini sadece dünyada yani yaşıyorsunuz ve tüketiyorsunuz. Yani nefes alıyorsunuz, ne bileyim işte var oluyorsunuz vesaire. Yani varlığa iştirakın kendisidir bu. Dolayısıyla şimdi hani bu yani nasıl yaşadığımızla ilgili değil de yaşamamızla ilgili bir lütuftur. Dolayısıyla şimdi dinin dikkatimizi çektiği nokta aslında yaşamanın büyük lütuf olma meselesidir. Yani yaşamak daha büyük lütuf olduğu için yaşamın nasıl gerçekleştiği, yaşamın nasıl oluşacağı meselesi daha ikincil bir konudur. Onun için mesela burada fukarayla zengin eşittir. Şimdi bu Müslümanlık ele alırken böyle bazı ayet-i kerimeleri yanlış yorumlayarak ya da bazı hadis-i şerifleri yanlış yorumlayarak böyle bir zenginlik karşıtlığı gibi okumak ya da mesela Müslümanlık sanki böyle hani dünyada çok mağduruz, dünyada çok sıkıntı çekiyoruz, ahirette bari rahat ederiz gibi düşünmek, bu çok büyük bir hatadır. Çok yanlış bir şeydir. Çünkü böyle bir durumda Müslümanlık sınıfsal bir şekilde yani okunmuş oluyor. Halbuki kastedilen şey o değil. Bir defa yani dünyada mesela tayyibat, yani iyilikleri yaşamak, lütufları, nimetleri yaşama bakımından herkes eşittir. Mesela bir insanın şuna ikna olması lazım. Yeryüzündeki bütün insanlar şükürde aynı derecede mesuldürler. Yani mesela bir insan daha çok şükür, bir insan daha az şükürle mesul değildir. Niye? Çünkü hepimiz aslında şükredemeyeceğimiz büyük nimete mazharız. O da nedir? Varlık nimeti. Şimdi benim konuşmalarımda, benim yazılarımda bu varlık nimeti bahsi çok önemli bir yer tutar. Yani varlık nimeti nedir? Var olma nimeti ne, teşekkür etmek, şükretmek nedir? Bu çok önemli bir yer tutar. Bu varlığın nasıl olduğuna göre çok daha acil bir şeydir. Çok daha elzem bir şeydir. Benim kanaatime göre mesela bizim Türkiye'de yani yanlış konuşmalarla, yanlış alışkanlıklarla en çok üzerinde hataya düşülen konu varlık nimetinin unutulmasıdır. Yani var olmanın bir nimet olduğunu unutmaktan daha büyük bir konu yoktur. Yani insanların ahlaki hayatında ya da yani düşünce hayatlarında falan. Böyle olunca ne oluyor? Herkes varlık nimetini değil, varlığın nasıl olduğunu, yani zenginlik, işte ne bileyim işte statü, paye, yani bir kürkümün olması, bir köşkümün olması vesaire gibi bunları nimet olarak kabul ediyorlar. Bunlar nimet değildir. Nimet varlığın kendisidir. Bunlar o varlığın araçlarıdır. Dolayısıyla şimdi araca odaklanarak şükrü araçla ilgili düşünmek büyük bir hatadır. Şükür varlıkla ilgili bir şeydir. Varlığımıza şükretmeyle ilgili bir şeydir. Şimdi böyle olunca o zaman bütün insanlar için nimet eşitleniyor. Yani bir adam Yani varlığa iştirak ettiği için nerede olursa olsun, hangi durumda olursa olsun onun da şükretmesi gerekiyor. Yani bu nedenle Cenab-ı Hak bütün kullarını şükretme göreviyle görevlendirmiştir. Bütün insanlara şükrü bir şey olarak yüklemiştir. Yani bir mesuliyet olarak yüklemiştir. Benim kanaatime göre şimdi hocalar bu meseleleri izah ederken tabii daha dikkatle izah etmeleri lazım. Yani farkında olmadan yani Müslümanlık bir tür şeye dönüyor. Böyle bir yani yoksulluk dayanışmasına dönüyor. Zenginlik eleştirisine dönüyor. Halbuki bütün eleştirilerin özünde bir hayranlık olduğunu dikkate alırsak o zaman farkında olarak ya da olmayarak yani dinin toplum eleştirisi bir zenginlik ve güç özlemine dönüşüyor. Yani insanlar sanki güç için veya da zenginlik için eleştiriyorlar gibi bir durum ortaya çıkmış oluyor. Bu çok mühim bir meseledir. Yani bunun altını böyle efendim çizmiş olalım. Şimdi böyle olunca efendim ve yeme yuradul lezine keferu alen nar ezhebtum tükettiniz yani tayyibatikum bütün iyilikleri, güzellikleri fi hayatikum dünya ve istemta'tum biha. Yani orada bir ömür sürdünüz. Yani nimetlendiniz yani lütuflara erdiniz yani. Bu istemta'tum biliyorsunuz meta kelimesinden geliyor. Meta. Yani meta edindiniz yani falan. Halbuki hiç meta edinmeyenler var değil mi? Yani bunlar mesela yani onlar da kafir, onlar da müşrik, onlar da bilmem ne filan. Ne oluyor? Dolayısıyla şimdi bu kelimeyi böyle düşünmek lazım. İstemta'tum biha. Efendim. Fel yevme tuczevne azabel huni. Bu hun kelimesi yani alçaltıcı bir azap. Böyle insanı alçaltan, aşağıya düşüren efendim bir azap. Fel yevme bugün tuczevne yani bunun karşılık olarak azaltıcı bir azap göreceksiniz. Bima kuntum Peki bunun nedeni ne? Bima kuntum testekbirune fil ardı bi gayril hakkı. Herhangi bir hakkaniyete dayanmaksızın, herhangi bir hakikate, doğruluğa dayanmaksızın yeryüzünde istikbar ediyordunuz. Yani kibirleniyordunuz, geziyordunuz, dolaşıyordunuz falan böyle filan. Şimdi yeryüzünde dolaşıyordunuz, yani istikbar ediyordunuz. Bunun karşılığında bu. Şimdi ama nasıl bir istikbar bu, büyüklenme bu? Bir gayri hakkın, yani herhangi bir hakkaniyete dayanmıyor. Herhangi bir doğruya, hakikate dayanmıyor. Peki o zaman şimdi buradan mefhum muhalifini düşünsek şöyle olabilir. Evet, yani hakkaniyet olmaksızın kibirlenmek kötü ama acaba hakkaniyetlisi var mı bunun diye düşünebiliriz. Bence var. Neden var? Çünkü aslında insan bir kibriya sahibi olmalıdır ve bir kibir sahibi olmalıdır. Bu kibir hakkaniyete dayanmalıdır. Nedir o? İnsanın ilahi surette yaratılmış olması.
İnsan ilahi surette yaratılmış olduğu için ve insan bu nedenle eşrefi mahlukat olduğu için insanda bir istina ortaya çıkar, müstahnilik ortaya çıkar ve ahlakın nedeni budur. Bu istinadır ve bu müstahniliktir. Şimdi bir defa bunu bu şekilde anlamak gerekiyor. Yani istina meselesini ve müstahnilik meselesini bu şekilde anlamak gerekiyor. Şimdi bu bakımdan her mümin, her Müslüman bir kibriya sahibidir. Yani inanç sahibi olan kişi bir kibriya sahibidir. Ve bu kibriya hakkaniyete dayanıyor. Yani suretten yaratılmaya, surette yaratılmış olmaya dayanıyor. Fakat bu surette yaratılmış olmaya herkes iştirak edeceği için bu kibir başka birisine karşı kibirlenme şeklinde ortaya çıkmaz. Peki ne olur? Bu kibir ancak herkesin iştirak ettiğini, herkesin ortak olduğunu dikkate alarak sadece dünyevi nimetlerden yüz çevirmek, dünyevi nimetlerin insanına Allah'ı unutturmasına karşı bir istina hali şeklinde ortaya çıkabilir. Buna hakkaniyetli kibir ya da kibriya diyelim ya da mesela izzet diyelim. Mesela müminin izzeti aslında budur diyelim. وَبِمَا كُنْتُمْ تَفْسُكُونَ Ve burada bir takım taşkınlıklar yapmanız nedeniyle sadece hani kibriya değil, tabii kibriyanın zaten sonucu o fıskı fücur yani işlemiş olmanızdır. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'de şimdi Adem'den söz edilirken melekler Cenab-ı Hakk'a yani yeryüzünde kan dökecek ve fesat çıkartacak birisini mi yaratacaksın demişlerdir. Cenab-ı Hak bunu tekzip etmemiştir veya tasdik etmemiştir. Dolayısıyla insan hani özelliği bu. Burada ise yefsud yani tufsit kelimesini yani ifsad etmek, fesat çıkartmak kelimesi yerine fasıklık kelimesi gelmiş. O da benzer şekilde yorumlanabilir. Şimdi devam edelim bu sureye. Vaskur aha adin iz enzere kavmehu bil ahkafi ve kad haletin nuzur min beyni yedeyhi ve min halfihi ella ta'budu illallah inni ehâfu aleykum azabe yevmin azim. Şimdi sureye ismini veren ayet-i kerime de burası. Ahkaf kelimesi burada geçmiş oldu. Şimdi Ad toplum yani Ad topluma kardeşi Hud'u hatırla. Yani kardeşlerini. Vaskur eha Adin. Ad'in kardeşini hatırla. Ad kavmin adı. Bu kavmin peygamberi Hud peygamber. Dolayısıyla Hud peygamberi hatırla. Yani onun kavmini nasıl inzar ettiğini, onlara nasıl irşad ettiğini, nasıl uyarıda bulunduğunu bir hatırla. İz enzere kavmehu bil ahkafi. O kavmini ahkaf ile yani sure adını veren ahkaf ile uyarmış oldu. Eha adin bil ahkafi. Ve kad haletin nuzur min beyni yedeyhi ve min halfihi.
Üstelik sadece Hud peygamber değil, ondan önce başka birçok peygamber de kavmini uyarmıştı. Yani Hud'dan önce gelen işte vesaire filan birçok kişi uyarmıştı. Şimdi bunu niye söylüyor? Bunu söylüyor çünkü Cenab-ı Hak yani Hud yeni birisi değil. Yani bütün peygamberlerin aslında aynı tebliğde, aynı irşatta bulunduğunu anlatmak için yani bu tarz yani ifadeleri çok kullanıyor Kur'an-ı Kerim. Peki uyarıp ne diyorlar? Ella ta'budu illallah. Allah'tan başkasına ibadet etmeyiniz. İnni ehâfu aleykum azabe yevmin azim. Şimdi ben sizin hakkınızda böyle büyük bir gün hakkında korku duyuyorum. İnni ehâfu aleykum azabe yevmin azim. Büyük bir günün azabından korku duyuyorum. Yani bir büyük gün dediği nedir? Ya dünya hayatında işte kıyametlerinin kopması veya daha sonra mesela kıyametten sonra yaratılarak yani yeniden hani diriltilerek orada hani azaba çekilmeleri vesaire. Dolayısıyla şimdi yani iki şekilde de yani yorumlanabilir. Hud peygamber diyor ki onlara, yani size bir tek şey söylüyorum. Allah'tan başkasına ibadet etmeyiniz. Yani en la ta'budu illallah, Allah'tan başkasına ibadet etmeyiniz. Bu benzer ayet-i kerimeler vardır yani Kur'an-ı Kerim'de mesela وَكَزَا رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُ اِلَّا اِيَّاهُ. Rabbin hüküm verdi ki sadece ona ibadet edeceksiniz mesela. O ayet-i kerime yani bu bizim metafizikçi gelenek yorumlarken şey söyler. Bu ayet aslında fiilen gerçekleşmiş demektir. Yani çünkü insanlar Allah'tan başkasına ibadet etmezler ya da edemezler. Dolayısıyla bu ayet-i kerime gerçekleşmiştir. Yani böyle yani ifade ederler. Bunu da böyle düşünmek mümkün. Yani Cenab-ı Hakk'ın böyle söylediğine göre bu böyle olmuştur. Fakat insanların Allah'a ibadet ediyor olması onun farkında değil iken kendileri için meşru ve yeterli bir ibadet olmaz. İnsanların bunu fark etmesi ve başka şeyleri terk etmesi gerekir. Yani Allah'a ibadet etmek dinde yeterli görülmüyor. Başka şeylere inanmayı veya onlara ibadeti terk etmek gerekiyor. Şey bu. Ella ta'budu illa iyyahu. İnni ahâfu aleykum azâbe yevmin azîm. Galu eci'tena lite'fikena an alihatina. Yani bize niye geldin? Bizi ilahlarımızdan döndürmek mi istiyorsun? Şimdi çok enteresan bir şeydir bu. Şimdi peygamber insanlara dini anlatmaya geliyor. Fakat insanlar ona sen bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsun ya da ilahlarımızdan uzaklaştırıyorsun diyorlar. Yani peygamber onlara mümin olmayı öğretiyor. Onlar da peygamberin tırnak içerisinde söylüyorum kendi dinlerine göre bir din karşıtı olduğunu, bir din düşmanı olduğunu dile getiriyorlar. Bu böyle çok yani peygamberlik tarihinin çok yaşanan bir hadisedir. Daha sonra mesela bu yine şeyde yani böyle geleneksel olanı eleştiren herkesin yaşadığı bir problemdir, bir meseledir. Tasavvuf tarihinde de çok işlenmiştir. Onun için mesela tasavvuf tırnak içerisinde söylüyorum.
Geleneksel iman ve geleneksel küfür tanımlarını eleştirdikten sonra yani iman ve küfür dahi hicab imiş bu yolda, safalaştık küfür ile imanı yağmaya verdik der Yunus Emre. Yani iman ve küfür dahi hicab imiş bu yolda. Yani burada tabii iman ve küfür dediği geleneksel anlamıyla iman, geleneksel anlamıyla küfür. Şimdi bu ikisi de hicab imiş bu yolda. Yani Allah'a giden yolda bir perde imiş. Safalaştık küfürle. Yani küfürle bir merhabalaştık. Yani küfrün ne olduğunu anladık. Aslında küfür denilen şeyin de başka bir yönden aslında iman olduğunu, hiç kimsenin hani Allah'a imandan kopamayacağını biz biliyoruz, anlıyoruz. Yani dolayısıyla şimdi insan Allah'la ilişkisi çok güçlü, çok yani böyle şey bir ilişki değil. Yani 3-5 kişi Allah'a iman etti de böyle sağlanmış bir ilişki değil. Herkes, her şey, her zerre ontolojik olarak zaten Allah'a bağlı olduğu için yani küfür öyle hani gerçekleşebilecek bir şey değil. Yani küfür mesela bir insan kafir olabilecek bir şey değil yani. Biz bunu anladık diyor. Onun için diyor ki safalaştık küfür ile. Yani merhaba, nasılsın? Biz seni tanıyoruz. Şimdi safalaşmanın zıddı münkerdir. Yani münker, nekir. Yani yadırgadık, tanıyamadık. Yani bu şey nedir, küfür nedir bunu anlayamadık. Safalaştık yani marifet, yani tanıdık, aşina olduk. Safalaştık küfür ile imanı yağmaya verdik. Yağmaya vermek demek yani bu geleneksel anlamını yıktık, ifna eyledik. Hakiki imana ulaşmak istedik. O açıdan şimdi buradaki yani ayet-i kerimeyi biraz anlamak lazım. Binaenaleyh şimdi Müslümanlar kendi içlerinde bu iman ve küfür eleştirilerini sürdürmüşlerdir. Dolayısıyla şimdi yani din böyle şey oldukça, ne diyeyim, gelenekselleştikçe, din bir mağaraya doğru döndükçe böyle muhakkikler, düşünürler çıkıp o mağara yapısını eleştirmişlerdir. Şimdi gelelim. Onun için mesela burada da insanlar, yani sıradan insanlar peygamberi eleştiriyorlar, peygamberi kınıyorlar ve peygamberin onları kendi ilahlarından döndürdüğünü, vazgeçirmek istediğini, yani tırnak içerisinde söylüyorum, bir tür dinsizlik yaptığını iddia ediyorlar. Hud peygamberi bu şekilde suçluyorlar. Mesela şeyler de, Araplar da Hazreti Peygamber Efendimiz'i aslında böyle suçluyorlardı. Yani sanki böyle Peygamber Efendimiz onları dinden çıkartıyor. Çünkü ahlaktan uzaklaştırıyor, ahlakı bozuyor diye suçluyorlardı. Bu açıdan bu ayet-i kerime önemli. Evet, ama tabii ilahlarımız diyorlar. Yani tabir olarak bu tabiri kullanıyorlar. İlahlarımız, yani tek bir ilaha inanmıyorlar. İlahlarımız tabirini kullanıyorlar. Fe'tina bima te'iduna in kunte mines sadikin. Yani sen bizi yani böyle ilah, şimdi peygamber tabii dini anlatırken ahiret üzerinden anlatıyor. Yani ahireti vurguluyor. Yani Rabbinizle kavuşacaksınız, Rabbinizle konuşacaksınız diye anlatıyor. Dolayısıyla bunun içerisinde cehennem de var. Yani bir korku konusu olarak cehennem de var. Yani onlar da bunu bir meydan okuma gibi anlıyorlar ve diyorlar ki peygambere, yani madem öyle, yani bizi dinimizden döndürmeye çalışıyorsun, o zaman getir bakalım, yani azabı getir. Yani Bima te'iduna in kunte mines sadık. Eğer doğru sözlüysen, eğer doğru söylüyorsan getir bu azabı bakalım. Yani nasıl yapacaksın filan gibi. Şimdi bu tabi Kur'an-ı Kerim'de birçok şekilde zikredilir. Yani bazen kıyamet içinde söylenir. Bazen yani bizim peygamberimize ya da peygamberlere benzer şekilde böyle söylenir. Yani hani bir meydan okumanın varsa, bir şeyin varsa getir getirebileceğini şeklinde cümleler söylenir. Ama yani Allah tabi yani akılsızların aklıyla hani hareket etmediği için öyle bir şey vermiyor. Gâle innemel ilmu indallah ve ubelligukum ma ursiltu bihi velakinni erakum kavmen techehlun. Şimdi peygamber diyor ki yani bu konularda Hazreti Peygamber hani böyle birisi diyelim ki ona böyle meydan okuduğunda yani tamam getiriyorum demez, yani böyle bir şey olmaz. Şimdi diyor ki ayet-i kerime gâle sen onlara de ki şey dedik, evet bu tabi bu ayet-i kerime şey Hud peygamber. Hud peygamber dedi ki innemel ilmu indallah. Bunun yani bilgisini ben bilemem ki, Allah bilir. Ve ubelligukum ma ursiltu bihi. Yani bana hangi elçilik verilmişse ben onu size tebliğ ediyorum. Bihi velakinni erakum kavmen tecelun. Fakat görüyorum ki siz gerçekten hakikati bilmeyen bir topluluksunuz diyor. Evet, burada kalalım. Bu ayet-i kerimeyi muhtemelen tekrar okuyacağız. Önümüzdeki hafta bu kaldığımız yerden devam ederiz. Kısa bir aradan sonra Divan-ı Kebir okuruz.
Profesör Doktor Ekrem Demirli ile Düşünce ve Hayat.